Kızıl Goncalar kırk beşinci bölüm fragmanı izleyiciyi büyük bir dönemece sokuyor. Fragman, karakterlerin arasındaki kırılmaların derinleştiğini ve her birinin kendi iç savaşlarıyla baş başa kaldığını gözler önüne seriyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil ve alınan her kararın bedeli ağır olabilir. Özellikle fragmanda dikkat çeken birkaç önemli an, karakterlerin hem birbirlerine hem de kendilerine karşı olan güvenlerini sorgulamaya başladıklarını gösteriyor. İhanet ve sadakat arasında gidip gelen karakterler zor bir tercih yapmak zorunda kalacak. Ve bu seçimler sadece onları değil, çevrelerindeki dünyayı da değiştirecek. Bu bölümde intikam duygusu ön plana çıkarken her bir karakterin kendini savunma şekli olayların gidişatını değiştirecek. Ancak intikam almanın bedeli her zaman ağırdır ve bu sefer işler farklı gelişebilir. Yeni bölüm sürükleyici hikayesi ve heyecan dolu anlarıyla izleyiciyi koltuğuna çivileyecek. Bu büyük yüzleşme sonunda kimin kazandığı, kimin kaybettiği ise büyük bir soru işareti olarak kalacak. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.